Sezonun ilk karını karşıladık. Peterek'teyiz. Artvin Yusufeli ilçesi Peterek Çevreli köyündeyiz. Aracımızla gördüğünüz gibi Lada Niva, bu mevsimin aracı. Sabahın ilk ışıklarıyla mesaiden çıktık. Çevreli köyüne geldik. Şöyle size ortamı göstereyim. Arkadaş su dolduruyor. Şöyle de bir manzarası var. Kar bayağı var. Topuklara falan çıkıyor kar. Üzerimdeki monttan anlaşıldığı gibi gece vardiyası işten çıktım. Daha montu çıkarmadan bu sezonun ilk karını dedim karşılayalım. Bu arkadaki bizim araç. Şöyle iş yerinden arkadaşlarla geldik böyle yüksek bir yere. Arkadan da görüldüğü gibi kar yağışı da halen devam ediyor. Şimdi bir arka kameraya geçip diğer yerleri göstereyim size. Bu da bizim efsane Lada'mız. Şöyle ilerliyoruz. Bakalım burada bir okul servisimiz var. Zincirlerini sarıyor. Öğrencilerimizi okula yetiştirmek için acele ediyor biraz da. Fatih Bey, kar yağışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz eskiden beri bu çileyi çekiyoruz. Aslında bereket bu ama. Bu iş bereket ama.
Ama okul taşıtı olunca eğitime ara vermemek adına.
Çile bir de para var ya işin içinde Mustafa.
İşin içinde para da var tabii.
<laughs> Yani durum öyle. Hayırlısı olursa olsun, ne yapalım?
Yağış da hala devam ediyor.
Evet abi.
Sabahın ilk ışıkları sayılır. Saat 7.30 falan. Bir de geri dönüşte yoldan birkaç kare alacağım sizler için. Birkaç video çekeceğim. Yol boyunca kar yağışı nasıl yağmış, ağaçların manzaralarını ve diğer manzaraları sizler için videoya alacağım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar manzara bu. Çok güzel doğal bir manzarası var. Karla beraber oluşan doğal bir manzara var burada. Ağaçların üzeri. Köy halkı daha yeni uyanmış. Yusufeli'nin yüksek bir köyüne çıktık. Dün gece sabaha karşı yağan kar. Dedik yüksek yerlerde acaba nasıl? Çıktık. Sizler için bu görüntüleri çekelim dedik. Kar yağışı da halen devam ediyor. Ama yolları gerçekten çok kötü. Yani alt tarafı uçurum. Ağaçlar falan var ama Allah korusun ağaçlar falan tutmaz bir. Yollar çok tehlikeli. Herhalde böyle giderse Ramakkala videosu çekeceğiz. Lada Niva bile tutunamıyor yani. Arkadaşlar bugün değil.
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna. Never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, Bizde atabarı var. Buray baba evi dur, tahtaları kavi dur. Buray baba evi dur, tahtaları kavi dur. Çalın vurun oynayın, burası düğün evi dur. Çalın vurun oynayın, burası düğün evi dur. İndim dere ırmağa oynanayda, cilveli oynanayda. Geldim seni alma oynanayda, cilveli oynanayda. Başladım ağlamaya oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoy ninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoy ninayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Şoruk Havzası'na indik. Şekerlerden.
Dere boyu pıtırak oynanayda, cilveli oynanayda. Gel beraber oturak oynanayda, cilveli oynanayda. Bir sen söyler bir de biz oynanayda, cilveli oynanayda. Bu sevdadan kurtulak oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoy ninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoy ninayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Burada videomuzu bırakalım.